Timur Soykan, 7 Şubat 2022, BirGün. Devlet çürürken. Güzel ülkem, gözlerini yumuyorsun, geçecek sanıyorsun. Kendi çığlığına tıkıyorsun kulaklarını. Bana dokunmaz belki diye kapatıyorsun ağzını. Yalanlarla, mazeretlerle avutuyorsun vicdanını. Korkmak insana dair ama çürüyorsun. AKP Türkiye'sinde yolsuzluğun serbest, iktidar yandaşlarının en ağır suçlarında bile cezadan muaf olduğu rejim inşa edildi. Bunun getirdiği yozlaşma artık temiz olanı yok eden dipsiz, karanlık bir anafor. Suç ve cezasızlık devleti bataklığa çevirdi. Elbette kirli polisler, yargı mensupları, siyasiler, bürokratlar geçmişte de vardı. Ancak geçmişle kıyaslanamayacak bir kir sindi ülkenin üzerine. Sadece 2022'nin ilk ayında yaşananlara bakmak bile yetiyor yozlaşmanın boyutunu anlamaya. Geçen hafta Büyükçekmece'de iş makineleriyle gizemli bir kazı yapılıyordu. Oda TV'den Uğurcan Biçer'in haberiyle perde arkasını öğrendik. 20 Ocak 2022 günü Silivri Emniyet Müdürlüğü'nde görevli iki polis memuru İstanbul Maltepe'deki bir evin kapısını çaldı. Murat Kartal isimli kişiyi karakola götüreceklerini söyleyerek evden aldılar. Murat Kartal, Türkiye'de uyuşturucu kaçakçılığı denildiğinde ilk akla gelen Baybaşin aşiretinden Edip Fırat Baybaşin'i 2015'te öldürdüğü iddiasıyla tutuklanmış ve cezaevinden yeni çıkmıştı. İki polis Murat Kartal'ı karakola götürmedi. Şişli'de Baybaşin aşiretinden Yavuz Yavuz Türk'e teslim ettiler. Yavuz Yavuz Türk, Baybaşin olan soyadını yıllar önce değiştirmişti. Cinayet bir ihbarla ortaya çıktı. Büyükçekmece'deki arama çalışmalarında iş makinesinin kepçesine cuma günü bir ceset takıldı. Eşkali Murat Kartal'a benzeyen adamın bileklerinde kelepçe vardı. Yargının aynası. Skandal fotoğrafı 24 Ocak 2022 günü Samsun Etik Haber ortaya çıkardı. Cinayeti azmettirmekten hüküm giydikten sonra Gürcistan Batum'a kaçan Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk, ailesi ve çalışanlarıyla objektife poz veriyordu. Gösterişli salonun camından fotoğrafı çeken kişi yansımıştı. Hakim Kemal Alver. Firari hükümlüyle aynı karede olan hakimin avukat kızı da Galip Öztürk'ün yanında oturuyordu. Onun avukatı olduğu ortaya çıktı. Hakim Kemal Alver ayrıca Samsun Adalet Komisyonu Başkanıydı. Daha önce Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu ve bazı AKP'li siyasiler Galip Öztürk'ü ziyaret edip fotoğraflar çektirmişti. Dolandırıcı örgütteki savcılar. 20 Ocak 2022'de Deutsche Welle'den Ali Can Uludağ yazdı. Ankara merkezli olarak 5 şehirde bir dolandırıcılık şebekesine operasyon yapıldı. Dolandırıcılar devletin istihbaratına bağlı gizli bir oluşum kurulduğunu söylüyor ve üye olanlardan 10.000 TL alıyordu. Örgüt yöneticileri doğrudan MİT Başkanı Hakan Fidan tarafından görevlendirildiklerini söyleyerek zamanı gelince size görev verilecek diyorlardı.
Örgütün başında reis denilen ve Ankara'da yaşayan bir kişi vardı. Örgütün paraları bir hakimin eşinde toplanıyordu. Toplam 5 milyon TL topladıkları belirlendi. Gözaltına alınan 24 kişi arasında AKP İzmir İl Yönetim Kurulu üyesi Erkan Taş, eski İzmir İl Başkan Yardımcısı Mustafa Gedikoğlu, eski Yönetim Kurulu üyeleri İbrahim Ölmez ve Cüneyt Güven vardı. Bir süre önce İzmir'de görev yapan ve şu anda farklı şehirlerde görevlendirilen iki savcının da çetenin içinde olduğu belirlendi. Van'da 16 Ocak 2022 günü fuhuş yaptırılan masaj salonuna operasyon yapıldı. Kadınlara cinsel saldırıda bulunan ve zorla fuhuş yaptıran çetenin başında iki polis vardı. Masaj salonu da onlara aitti. Bunlar sadece bir ayda ortaya çıkanlar, duyduklarımız. İşte böyle her gün çürüyoruz. Zirvedeki yozlaşma devletin eteklerinden dökülüyor. Yolsuzluğun cezasızlığıyla, yanına kar kalanlardan alınan cesaretle büyüyor bataklık. Unuttukça, alıştıkça daha derine batıyor ülke. Timur Soykan.